Ben bu kentin seçilmiş belediye başkanıyım. Hala belediye başkanıyım. Bu ana kadar ben hiç ayrım gözetmeden, hangi milletten olduğuna bakmadan, inancının nasıl olduğuna bakmadan bu kentin her kesimine hizmet etmek için çalıştım, gayret ettim. Çünkü belediye başkanı herkesin belediye başkanı. Kendine oy verenlerin değil sadece. Bu kentteki her bireyin belediye başkanı. Bu anlayışla hareket ediyoruz. Asıl olanın hizmet olduğunu unutmamak lazım. Aslında sizin de yolunuza ışık tutan Peygamber Efendimizin ışığı, onun ehli beytinin ışığı, Hazreti Ali, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Hazreti Fatıma ve onların yolundan gidenlerin ışığı hepimizin ışığı.